Merhabalar. Küp biçimindeki bir kabın içine yarıçapı beş santimetre olan küresel bir cisim konuluyor. Daha sonra bu kabın boş kalan kısmı yedi bin beş yüz santimetre küp su ile tamamen dolduruluyor. Kabın bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şekil olarak çizersem bir tane kübümüz var şu şekilde. Her bir kenarı bilmiyorum ne olduğunu. A dersek, şöyle genelde A diyorlar ya matematikçiler. Şöyle her bir kenarını A dersem hacmini bulmak için de A küp yapacağım. İçine ne istiyor? Bir tane küre yerleştir diyor. Şöyle küreyi yerleştireceğim. Yarıçapı beş santimetre olan ve boşluk kalacak diyor. Boşluğu nasıl hesaplayabilirim? Kübün hacminden, yani A küpten şöyle eksi kürenin hacmini çıkarırım. Şurada kürenin hacmini çıkarırım. Kenara, kenarda kalan boşluklar kalır. O nasıl olacak? dört bölü üç çarpı pi yerine üç yazabiliyormuşuz. dört bölü üç pi çarpı r küp. beşin kübü. beşin kübü yüz yirmi beş yapar değil mi? beş çarpı beş çarpı beş demektir. Bu eşittir. Boşluklar şu kadar suyla, yani yedi bin beş yüz santimetre küpe karşılık geliyormuş. Şimdi doğru denklemi oluşturduk. A'yı soruyor bize. A'yı bulacağız. Şu işler birbirini götürsün. Burada A küp var. Eksi dört ile yüz yirmi beş çarparsam beş yüz yapar. Eşittir yedi bin beş yüz. Ee, bu beş yüz bu tarafa geçerse A küp eşittir sekiz bin yapar. Değil mi? Artı olarak geçiyor çünkü. Şimdi bu küp kök alınacak. Nasıl alınacak küp kök? Şunu ben şu şekilde parçalayayım daha kolay olsun. sekiz ikinin kübüdür. Şurada bin kalıyor. bin de onun kübüdür. on üzeri üç bindir. E o zaman küp kök eşittir. iki üzeri üç iki olarak çıkar. on üzeri üç de on olarak çıkar. iki çarpı ondan A yirmi santimetre olacaktır. Ceyhan şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.